Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Bugün sizlere Turkcell'den bedava internet nasıl alabiliriz onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce üç yüz aboneye çok az kaldık arkadaşlar. üç yüz abone olduğumuzda iki kişiye bin puan hediye ediyorum. E, yapmanız gereken açıklama kısmına Instagram hesabınızı yazmak ve kanala abone olmak arkadaşlar. iki kişiye bin puan hediye ediyorum. Bu arada bir önceki videomda sürpriz noktasını paylaştım. Eğer telefonunuzun sürümü yetmeyebilir veya yapamayabilirsiniz. Bunun için açıklama kısmında vereceğim Instagram hesabımdan yazarsanız sizlere sürpriz nokta yaparım arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. İlk önce telefonunuzun mesajlar bölümüne geliyorsunuz. Geldikten sonra yirmi iki elli beşe şöyle göstereyim, katıl yap yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve katıl yap yazdıktan sonra size şöyle bir mesaj gelecek. Yanlış girdik. Tebrikler, kampanya katılımınız alınmıştır diyor. Ve yirmi iki elli sekizde mesaj gelmiş, bu mesaj gelmiş arkadaşlar. Zaten hemen tebrikler, kampanya katılımınız alınmıştır hemen geliyor. Ondan sonra yirmi üç on dört on dörtte de tebrikler, Paycell'i kullandıkta kazan kampanyasından günlük beş yüz megabayt kazandınız diyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer sürpriz noktayı yapamayan varsa bana Instagram hesabımdan ulaşabilir. Bir de üç yüz aboneye çok az kaldık. E, üç yüz abonede bin puan hediye ediyorum iki kişiye. Bunun için yapmanız gereken kanala abone olup Instagram hesabınızı açıklama, e, yorumlar kısmına yazmanız arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha iyi videolar için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.